Evet, Asaf ve Zeynep doğada gezmeye çıktık. İnekleri gördüler. Şimdi ineklere doğru gidiyorlar. Burada çok güzel inekçikler var. Hadi in bakalım. Oğlum ne onlar oğlum?
Ya ben de bunlarcıklar.
Hadi Zeynep. Oy oy maşallah. Bak bu da tosbiş. Evet. Hadi gel yakalayalım onu. Gel bakalım, gel bakalım.
Kocaman inekler.
Gel bak. Bak abinin bunlar. Gel. Hadi gel geçelim onları, geçelim. Bizden hızlı gidiyorlar ama.
Gelin gelin.
Ama bir şey yapsak şöyle kucağına alıp hızlı yine götürsen.
Gel.
Hadi gel.
Başladı mı?
Aha, gel şöyle. Tamam.
Gel gel gel.
Tamam bırakacağım seni. Evet, Asaf'ı aldım, hızlı hızlı gidiyorum. Tamam aşağı bırakacağım. Gel. Gel gel.
Zeynep Beyza.
Gel.
Ay, Yozgat'ın herhalde en yüksek tepesindeyiz şu anda. Manzara süper ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Evet, Asaf'la birlikte geldik burada. Tospişler var, inekler var. Asaf.
Asaf kafayı yemek üzere.
Gel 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 gel.
Ay bak arada bir eşek alan bu arada.
Gel.
Gel. Onu da inek sanacaksın zaten.
Evet, hayvanları görüyorsunuz. Ne kadar tatlılar. Böyle dolaşıyorlar doğada, yeşil yeşil otlar.
Abi buradan bizim ev nerede?
Bak.
Hiç görünmüyor.
Ne yiyor oğlum? Bak mama yiyor. Bak bak inek mama yiyor oğlum bak. Ot yiyor bak. Evet.
Ne yiyorlar Asaf?
Bak.
Baba.
Ne yiyorlar?
Efe sana şöyle oyuncak bir inek alalım tamam mı baba?
Hadi gel bakalım. Gel şuradan gidelim, biraz sevelim gel. Biraz sevelim gel.
Baba.
Efendim kızım yavaş.
Yarın sen eve gelirken bize alakalı bir oyuncak inek alsana.
Tamam.
Çok seviyor bu inekleri.
Gel hadi sevelim, hadi sevelim gel.
Asaf? Ne var orada oğlum?
Ne?
Ne yapıyorlar?
Bunlar neden bizi ödemiyor baba?
Ha bak bu kedi kızmış. Evet gel. Me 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 me.
Bunlar biraz mö desinler ya da çok seviyor.
Bak bak.
Şu manzaraya bak ya, harika.
Evet, bak at da var orada, eşek de var bak. Evet. Bunlar ne oğlum? Evet.
Ne varmış öyle oğlum?
Evet. Evet. Abi söyleyelim, alalım biz bu inekleri götürelim. Hadi.
Olur.
Alalım mı oğlum?
Babaannene gidince zaten bir ay sonra doğum günü.
Gülperi babaannenin de var bak bunlarda.
Doğum günü hediyesi olarak babaannemlere gideriz.
Evet.
Babaannemler de ineklerle oynarsın.
İşte bak sen oraya ileriden çek demek istedim ben sana.
Ben
Anneciğim.
Da hayvanlara yaklaşma, sana şey atabilir.
gidemiyorum ki.
Oğlum fazla yaklaşma.
Ha bir tanesi böyleydi. Koş koş.
Ne var oğlum?
Gel buraya sen ne kadar iyisin be.
Evet.
Yavaş yavaş gel.
Evet.
Ben biliyorum.
Yavaş yavaş yavaş.
Sen bir düşmeden dur.
Yuvarlanacaksın şimdi. Baba.
Efendim oğlum. Küçük şeyde kal. Yavaş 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 yavaş. Aferin sana. Ne oldu oğlum? Möler kaçıyor mu? Kaçıyorlar mı senden?
Geldim oğlu çağır oğlum
Koş koş.
Hadi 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 koş koş yakalayalım onları.
oğlu.
Abiden alalım onları.
Biraz böylesenize küçük.
Evet. <laughs> Kızım çok yaklaşma.
Zaten bak şimdi tekme atacak.
Evet.
Tamam koşabilirim.
Hadi gelin bakalım. Kızım oğlum çok yaklaşma.
Hadi babaya gel.
Benden taraftan gel.
Gel babanın elinden kovala.
Benden taraftan gel. Oğlum yaklaşma. Anam yavaş oğlum, hayvan korkuyor, gel. Gel geçelim onları gel.
Anne korktun mu cidden?
Bak gel bir gel bir gel.
Cidden korktun mu?
Tamam gel bir dakika gel.
Biliyorum ya.
Tamam bırakacağım seni, evet bak. Gel bakalım. Bak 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 bak. Bak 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 gel.
Gel.
Aa, gel gel gel. Bak burada güzelim güzelim kızlarım varmış.
Bunların kulaklarındaki sarı kağıtlar
Bak bak.
Bir dakika bir de babamlar
ne?
Ama hayvan tepkisi tekme atar ya.
gidiyorlar şey yap.
Benden büyük inek var burada.
Evet. Bak orada oğlum, orada orada orada.
Baba.
Yüzünü çekersin ama.
Yavaş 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 oğlum, korkutma korkutma korkutma. Evet. Evet bıraktı değil misin? Bak orada var. Bu annesi gelsin hadi. Anne var orada bak.
Kulaklarındaki kağıtlar ne?
Evet. Hadi anneyi çağır bakalım. Hadi anneyi çağır oğlum. Bak anne burada.
Anne.
Anne inek burada bak gel. Evet. Hadi anne ineği çağır oğlum.
Sağlıklı olsun.
Hadi oğlum.
Anne.
Hayır hayır, mö'yü çağır. Mö'yü çağır oğlum.
İneklerle süsleniyor demek. İneklerle kulaklarını küpe takmış süslü püslü.
Hadi gel bakalım.
Böyle gidiyor gidiyor böyle.
Ey maşallah. Her biri birbirinden güzel maşallah.
Şu an var ya çok bol oksijen alıyorum ya. Karadeniz'de gibi hissediyorum kendimi.
Evet, mis gibi hava. Yozgat'ın en yüksek noktalarından bir tanesi.
Kaç yıldır Yozgat'tayız, böyle güzel manzara hayatımda ilk defa gördüm sanki.
Her şey doğal.
Yozgat'ta yani.
Evet. Ali Asaf sevdi bunları.
Anne daha göreceğin çok yer var.
Ha.
Evet.
Geliyor buraya.
Ablası gel sen de gel ablası diyor.
Tamam tamam hadi gidelim.
Hadi ineklere yetişelim hadi.
Böyle gelin buraya böyle. Ayşem kaka yapmış.
Evet çocuklar, koronavirüs sebebiyle evden çıkınca böyle doğaya attılar kendilerini.
Ayşem bak.
Burada inekler var, tosunlar var.
Kaç kaç.
Orada bir tane at eşek var. Evet. Evet. Evet yürü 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 oğlum yürü. Hadi yürü ablaya git. Hadi yetiş.
Oğlum dur, möğleri yakala oğlum, möğleri yakala.
Düşme sakın. Orada düşeceksin. Dikkat et, orada düşeceksin. Yavaş.
Kaç kaç.
Hadi gel bakalım, hadi gel bakalım, gel gel gel. Hadi bakalım abla yetişelim. Ablası bekle. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Evet, Asaf ineklere bekleyin beni diyor ama inekler tabii yavrularını özlemişler. Şimdi sahiplerine süt verecekler, gidiyorlar böyle. Evet.
Maşallah diyelim.
Evet.
Maşallah.
Evet. Hepsine maşallah diyoruz. Evet. Seni ürkütme, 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 ürkütme. Evet. Çok güzel manzara. Ay, çok güzel manzara maşallah. Bak.
Asaf nereye gidiyor?
Baba.
Asaf bak orada ne var oğlum? Bak hadi sev onu.
Şunu şöyle yapsam.
Tamam olur o kadar.
Babacığım.
Efendim.
Şunu şöyle yapsam yine elimle tutuyormuş gibi yapsam aslanın seninle fotoğrafını çeksem.
Dur oğlum.
Öyle de olur.
Gitme oradan gitme.
Evet, şöyle bir son bir çekim yapalım.
Hadi gel.
Şu an inekler sahipleriyle birlikte gidiyorlar.
Gel Zeynep bu tarafa gidiyor Zeynep.
Görmüş olduğunuz manzara Yozgat. Yozgat sorgunu görüyorsunuz karşıya doğru. Her taraf yemyeşil. Arpa, buğday vesaire ekili.
Gidiyor. Oğlum gelecek gelecek geliyor oğlum geliyor.
Buraları ben çok seviyorum.
Şu taraflarda bir
Ara sıra geliyorum mantar toplamaya vesaire. Çocukları getirdim. Çok mutlu oldular. Çok sevdiler burayı. Buradan kanalımızı izleyen herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Kanalımızı izlemeyi, like yapmayı ve abone olmayı, eşinize dostunuza önermeyi unutmayın.
Tamam onlar gidiyor oğlum, bay bay yap onlara, bay bay.
Hoşçakalın.
Belki.
Bay bay yap Asaf, bay bay.
Evet. Ne oldu sen? Gitmesinler mi? Gitmesinler mi oğlum?
Ne oldu?
Möler gitmesin mi oğlum? Ama möler gitmesin mi? Ama ben bir şey demedim ki, onlar kendileri gitti.
Hadi bay bay yap onlara oğlum, bay bay.
Hadi bay bay yap möylere. Hadi söyle de gelsinler o zaman. Gel yap, gel yap onlara. Asaf möylere gidince kendini tutamadı, gidiyor peşlerine doğru.
Yemek.
Asaf nereye gidiyorsun oğlum?
Evet, görüyorsunuz inekler o tarafta. Asaf ben gideceğim arkadaş diyor. Tamam, tamam oğlum gel. Evet, tamam.
Aysa buradan geriye nasıl döneceğiz bilemiyorum ben.
Hadi.
Evet, şimdi buradan da bir de biraz geri dönmek var.
Tamam. Hadi.
Hadi bakalım.
Bence bir gün sürer buradan geriye dönmek.
Evet.
Efendim oğlum.
Ne?
Mö.
Tamam öyle gelecek oğlum.
O yukarıda mö var. Hadi onlara gidelim. Hadi gel oğlum.
Bir sonraki çarşamba tekrar görürüz.
Yukarıda oğlum, yukarıda. Arabanın yanında mö var. Hadi. Arabanın yanında hadi.
Baba, bir sonraki çarşamba tekrar gelirler değil mi burada?
Evet. Evet, gelir her zaman buradalar. Hadi oğlum, yukarıda mö'ler yukarıda. Orada da mö kalmış. Onu alıp gelelim hadi. Evet. Hadi oğlum. Yukarıda o mö'leri alıp gelelim. Yukarıda mö kalmış. Hadi.
Hadi git.
Yüzüne güneş geliyor.
Ben şuradan gölgeden gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim, öğleler almaya gidelim. Hadi yukarı kalkmışlar.
Evet, Asaf'ı kandırdık. Tekrar geri döndük. Yukarıda mö'ler var, inekler var dedik.
Gölge Kim gitti? Kim gitti oğlum? Kim gitti oğlum? Kim gitti? Oraya mı gittiler?
Oraya da gitti, oraya.
Ya Zeynep.
Hadi bakalım dönelim.